Herkese selamlar dostlarım. Bugün inanılmaz bir oyuncu tahminim var. Özellikle iddaa oyuncu bahislerini açmış N B A'ye ve tam on sekiz oranlı bir oyuncu tahminim var. Ve gelme olasılığı yüksek olan bana göre, bunun sebeplerini birazdan videoda anlatacağım. Ve bir de rolling seriyi başlatıyorum. Hedefim onda on. Ee, yani küçük miktarlara yüksek kazanç elde edebilmek ve rolling maçı olarak da, rolling oyuncusu olarak da iki orandan aynı oyuncuyu size daha ideal şekilde önereceğim. Ee, umarım başarılı oluruz, olacağımızı düşünüyorum. Düne gelecek olursak, e, N B A'de başarısız olduk N B A kuponunda, e, ve bugün de Telegram'da canlı paylaştım, onda da başarısız olduk. Arada oluyor böyle e, kötü günler dostlar ve böyle olduğu için zaten rolling seriyi başlatmak için kötü bir seri bekliyordum. Yani yanmamızı bekliyordum. Kazanırken rolling seri başlatmam biliyorsunuz. Şimdi bence rolling serinin tam zamanı. Evet. Fazla uzatmadan geçiyorum arkadaşlar. sıfır iki çift sıfırda Boston Celtics New York karşılaşması. Seride New York üç bir önde ve Boston Celtics e, için kötü bir haber. Jayson Tatum serinin dördüncü maçında sakatlandı. Aşil tendonu koptu ve yaklaşık yani çok uzun bir süre, yani belki de yıl sürebilecek bir sakatlık. E, üzücü bir haber Boston Celtics için. Ancak yine de güçlü bir kadroları var. Tabii ki kazanmaya ihtiyaçları var. Yine kazanabilirler ama ben bu maça, sadece bu maça tahmin vereceğim ve oyuncu olarak. Şimdi Jayson Tatum sakatlandı. Yerine kim sahada olacak? Pivotları kim? Porzingis. Porzingis sahada olacak ve çok süre alacak. Normalden çok süre alacak. Ee, ve pot altında New York'a üstünlük kurabilecek bir oyuncu. Dış atışlarda olan bir oyuncu ve serbest atışta alma ihtimali var. Burada ben Porzingis'in bu maçta çok sayı atacağını, çok rebound alacağını ve asiste emin değilim ama asist de yapabilir ki yapacağını düşünüyorum. Buradaki önerim dostlar, öncelikle rolling bir e, ideal tercihimle, daha doğrusu bana göre banko bir tercihle başlayayım. iki orandan iddiada e, Porzingis minimum yirmi dört sayı rebound asist. Sayı rebound asist toplamı minimum yirmi dördü bulur. İddiada güncel iki oranı var. Tam iki oran. E, yani örnek veriyorum. altı rebound aldı, on beş sayı attı, üç asist yaptı, yirmi dört eder olur. Ya da sadece yirmi dört sayı attı, rebound asist al-, almadı, yine kazanırız. Ben kazanacağını düşünüyorum bunun. Tekrar tekrarlıyorum arkadaşlar anlamayanlar için. Kristaps Porzingis Boston Celtics'te sayı, rebound ve asist toplamı, bu üçünün toplamı minimum yirmi dördü bulur. İddiada güncel iki oranı var. Rolling bir oyuncumuz bu. Rolling serinin olduğunu biliyorsunuz. Bilmeyenler Google'a yazsın, öğrensin. Katlamalı gidiyor. Küçük miktarlarla yüksek kazanç. Hedefim onda on, minimum biri yüz yapmak. Şimdi geldik on sekiz oranlı sürpriz. Bunu da deneyin. Ufak bir miktarla deneyin. Yani üç beş bir şeyler deneyin. Neden olmasın? Onu da söyleyeyim. Ee, Porzingis yirmi artı sayı, minimum yirmi sayı atar. Oyuncu özel bahistir bu. Yine iddiada var. yirmi artı sayı atar. Minimum yirmi sayı. Minimum dokuz rebound alır ve minimum üç asist yapar. yirmi sayı, dokuz rebound, üç asist, tam on sekiz oran arkadaşlar. Yani Jayson Tatum'un olmadığı bir maçta Porzingis çok süre alacak ve bunları yapması Porzingis gibi bir oyuncu için zor değil. Yapabilir. on sekiz oranı var. Müthiş bir oran. Umarım yarın videoya açarık. Hem rolling maçımız hem de bu on sekiz oranlı maç gelir. Müthiş bir e, performans olur. Rolling maçının geleceğini düşünüyorum özellikle. E, dün de videoya doksan bir kişi beğeni bırakmış. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum ve elli üzeri bir yorum vardı. O kişilere de hepsine teşekkür ediyorum. Keşke o e, tam güzel bir beğeni ve yorum geldi ama biz başarısız olduk. Bugün yine aynı beğeni desteklerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Herkese bol şanslar diliyorum.